Antalya tarih ve doğanın iç içe geçtiği muazzam bir şehir. Bugün bu şehri daha da özel kılacak muhteşem bir proje için buradayız.
Şu anda Hıdırlık Kulesi ve çevresinin arkeolojik kazısını yapmaktayız.
Burası geçmişin izlerinden geleceğe uzanan bir köprü.
Hıdırlık Kulesi, Antalya surlarının güneybatı ucunda bulunan Roma döneminden kalma özgün ve sağlam yapılardan biridir. Anıt mezar niteliğinde ülkemizde tek örnektir. Arkeolojik kazılar neticesinde ortaya çıkan buluntuların sergilenmesi yönünde bir çevre düzenlemesi projemiz gündemdedir. Bütün kazılar Antalya Müze Müdürlüğü denetiminde devam etmektedir.
Bu kazılar ise bölgenin binlerce yıl süren tarihine ışık tutuyor.
Bu proje kapsamında buluntuların olduğu alanlarda cam yüzeyler yaparak altından o eserlerin sergilenmesi amaçlanmıştır. Zemin kaplamaları ahşap ve cam olarak ele alınmıştır. Ayrıca çevresinde yapılan cam korkuluklarla doyumsuz Akdeniz manzarasının kesintisiz izlenmesi sağlanacaktır. Halen çalışmalar devam etmekte. Yapının bitki temizliği, teras alanının su yalıtımları tamamlanmıştır. Zemin kaplamaları büyük oranda tamamlanmış olup restorasyon konservasyon işleriyle birlikte eş zamanlı olarak devam etmektedir. Roma döneminden kalan özgün ve sağlam yapısıyla dikkat çeken Hıdırlık Kulesi'nin çevre düzenlemesinin yapılması neticesinde turizme ve tarihe büyük katkı sağlanacaktır.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.